YouTuber'lar Komik Anlar 134 Doğu Barışçı Kozmik Carnivore Üzül Egoist Pati Yeso Blood. Onu ne satayım? Bir nefeste. Let's go. Like, abone.
Ah, Lan o ne?
Kesinlikle abi.
Dur dur. Kaptan dur. Kaptan dur dur dur. Lan ne olur dur. İneceğim. Ah indim. Onun avradını bir şaşırdı karakter ama.
Jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı.
Arap Hunter.
Kapalı, jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı. Nasıl yere geldi? O nasıl yere vurdu ya? Jiroskop kapalı, jiroskop kapalı. Jiroskop kapalı. Ben oynayamıyorum. Ben jiroskop açıp oynamam lazım ya.
Ah ulan ah. Şarka bak be. Para da yok ki şu seti alayım. Güzelliğine bak şu setin ya. Şu setin güzelliğine bakar mısın ya? Çok üzgünüm. <laughs> Ya. Keşke bu
Bütün setleri sana veresim geldi abi, bu nedir ya, aldıysam senin olsun.
3 milyon abone olabilirik dedik. Nasıl hissedeceğini çok merak ediyordum. Yani ne bileyim 2 milyonmuş gibi hissediyorum. Aslında bana göre öyle gidiyor. 1 milyonmuş gibi. Yani normal bir... Senin bak şurada duygusal bir konuşma yapıyorum. Yemin ediyorum var ya. Gelmişini geçmişini be Sasuke'nin kardeşi.
Ana, Arka plan değişmiş.
Geri git lan. Aa, ne yapayım?
Evet arkadaşlar 13K UC'miz var. 13K UC ile ne çıkarabileceğiz, ne yapabileceğiz, ne edebileceğiz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bu kostüm güzelmiş ama ha.
Lan bu kostüm zaten benim kostümüm.
Saçlarını sordum bize. Saçların güzel ama dip boyaların. Başka bir soru var mı?
Saçlarımla tutup beni yerlerde sürükle.
Şu an sen de mi Münih'lisin?
Yok o şey Frankfurt.
Yok.
Özge de Stuttgart.
Ya Adelin çok komiksin ha.
Kızlar toplandık.
Bir daha olmasın ama.
Tamam o zaman devam edeyim. Yapma bana.
Kendimi s**eceğim.
Ay amin.
Oğlum bu pubg Mobile lobisinde o kadar çok gerizekalı insan var ki bazen ben de giriyorum böyle. Yani kızların bir tarafı arşa çıkıyor zaten. Bak buradan benim kardeşlerim beni duyuyorlar ya. Ben inanıyorum ya. Arkadaşlar aynı duyguları yaşıyoruz lan. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Sizin gibi evet. Size sinir oluyorsunuz evet farkındayım. Egollar evet farkındayım. Tabii genelleme yapmıyoruz ama. Devam.
Anasının
Evet şuraya bir bakalım.
<laughs> Orada ne yapıyor? Niye öyle bir şey yapıyor? Dur bakayım.
Bana.
Kendimi s**eceğim.
Ay amin.
Anasının
<laughs> Aha! Adam geldi. Arkadaşlar adam geldi. Like'larınızı bekliyoruz ve Kozmik Karınca yorumlarını bekliyoruz. Her zaman gibi. Let's go.
Ağrı kesici bulmuş son anda ama ağrısını dindirmedi yani.
Bıktık ya. Arkadaşlar bir de şurada yeni bir sandık geldi. Pop sandığı.
Gelsin.
Biliyorsunuz Benim dedem popçuydu.
Tamam.
O yüzden ben de pop sandığındaki şu kıyafete bayıldım.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Gerçekten inanılmaz. Çok hoşuma gitti bu sandık.
Bak göremiyorlar.
Şeyi gördün mü?
Popu.
Popu.
Allah'ım ne olur güzel bir silah versin. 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 Allah'ım ne olur.
Deli. Siz bak şu arka mavi evin arkasına gidin, tamam mı? Beni görünce bana saldırıyormuş gibi ama havaya, yere, alakasız yerlere böyle bana sıkıyormuş gibi yapın. Ben de hepinizi vurayım. Ha, dağa taşa. Tabii adamlar var. Sen saklan, sen saklan, ben halledeceğim. Saklan, hiç çıkma. Gördüm, gördüm, gördüm. Biri düştü Kutak. Bir dakika. İki düştü. İki düştü Kutak. Sen şey yapma, bir dakika.
<laughs> Bu ne lan?
Vuracağım. Bir dakika Kutak.
Bu ne oğlum?
Saklan abicim. Ne oluyor? O, başka bir adam geldi galiba.
<laughs> Başka bir adam gelmiş.
Ne oluyor? <laughs> Dokun, dokun olmadı, dokun. Lan vuruyor. Lan hayır, o vurmuyor, başka adam var.
Başka adam gelmiş tek.
Aç. Sis attım öne. Bir de drop var, drop var, drop'a bakıyorum. 6x.
Yalnız başka adam gelmese izlemek isterdim. Yani yarım saat sürecek gibiydi yani. Çok ciddiyim abi.
Ben arabanın içinde. Sen ciddi misin?
Aha.
Hayretle Yani şöyle izliyorum.
Kör olduk abi.
Allah Allah. Allah Allah.
Zaten sen mantıklı bir şey söyledin. Babamın oğlu gibi dedin. Zaten babanın oğlu olmuş olsa kayıncım derdi evet.
Ya abla ne diyorsun sen ya? Sen niye içiyorsun ya? Teyze. Sen niye sürekli bana bu kadar... Sen niye bu kadar bana bilendin ya?
Böyle kışkırtıyor sanki seni.
Hayır. Ama çok bilenmiş gibi bana.
Sinir sınırlarını test ediyorum şu an.
Ne yapıyorsun? Teyzeciğim Benim sıfır sinirim.
benim deniyorum sinirlerimi.
Hiçbir şekilde sinirlenmem ben.
Ya abla ne diyorsun sen ya?
Kurgu ama güzel.
Ya Yesu anla artık, çıldıracağım ya. Hayatı boyunca hiçbir karşı cinsten söz açamamış bu insan işte. Sana takılıyor, intikam alıyor karşı cinsten. Anla kardeşim, beni uyuz ediyorsun ya. Muhatap olma şunlarla ya. Küçüklerin canını yakan, büyüklerin egosunu zayıflatmaya çalışan, hayatı boyunca hiçbir ilişki yaşamamış insanlarla muhatap olma ya.
Bana <laughs> rage yaşatıyor ya. Çıldıracağım ama artık yani. Sakin olamıyorum arkadaşlar. Tamam.
Ya abla ne diyorsun sen ya?
Kurgu ama güzel.
Ananı satayım. Hayır.
10 leş diyor.
O kadar da değil yani, anladın?
Ya.
<laughs> Abi video bana cevap verdi.
Tatsız kral. Tadını kaçırdım değil mi?
93 doğumluyum. Tamam bak geldi şimdi. Benim için
93 geldi. Doğumlu olmana özel.
Kim 93 doğumlu lan? Barışçı benden küçük müymüş? Fındığa bak lan sen. Fındığa bak, benden de büyük görünüyor ha. Hiç öyle çirkin mirkin dediğinden anlamalıydım. Devam.
Sana bir lan yapmadığımız kampanya kalmadı, ver artık insafsız çocuğu. Ben al başını.
Ya ay senin başını benim.
Pıt pıt pıt. Bak eğer gelmezse şimdi M24'cük.
YouTube'u siliyor.
Ben malım. Gelirse de mami mal.
Tamam.
Ya bana yine sekti Allah'ım ya.
Ne oldu Barış abi? Gelecek demedim mi? Gelecek demedim mi?
Ne alakası var? Aptal Sasuke 200 olmadan gel.
Jiroskopum kapalı. Jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı. Jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı.
Devam ki pompa ki.
Jiroskopum kapalı, jiroskopum kapalı. Yeter lan ya! Jiroskopum kapalı. Hayır, tableti oynatmamam lazım artık, tamam. Kapalı, jiroskopum kapalı. Jiroskopum kapalı.
Tövbe estağfirullah.
Arkamı basıp
Dayı akşam seni sert sert <laughs> pompalayacağım mı diyordu çocuk. Tövbe estağfurullah. O videoyu izleyin, komik lan. Ben gülüyorum o videoya. Bilmeyen var mı? Dayı canlı yayın açıyor. Instagram'da. İlahi eşliğinde sohbet ediyor. <laughs> Biri de şey yazıyor altına. Dayı akşam seni sert sert pompalayacağım. <laughs> Gülmeyi durdurmadığım zaman artık çığlık atmam gerektiğinin farkındayım. <laughs> Let's go.
Arkamı dönüyorum.
Cimmy kendine gel oğlum.
Söylemedim. Söylemedim.
Allah belanı versin.
Makas, makas.
Adam anana. Ne yaptın lan?
Bak şimdi bir dakika. Kendime geliyorum. Bak bu onlu da vermezse abi Ne diyeceğimi şaşırdım yani.
Malım.
O kadar eminim bu onun da geleceğine. Bu onu da vermezse gerçek bir malım. Bak tam malım yani, tam.
Buralar vallahi malsın abi yani.
Bak 10 numara 5 yıldız. Bir tanesini aldık abi. Hemen bir tane daha. Ne yaptık lan?
Barış abi. O benim şansıma bu arada.
Bu arada 131 bin.
Aynen öyle.
3 ve 1'in kadim dostluğuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan? He?
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir Yeni bir girme ya da ne demeliyim yani.
Aleykümselam yeğenim.
PUBG Mobile'in bize evet.
Tişörtünü değiştir. Çünkü bir önceki videoda kullandık. Tamam. Hemen TikTok videosu.
Bu arada bu videoyu buraya kadar izlediysen ve hala o like tuşuna basmadıysan, o abone ol tuşuna basmadıysan Tükürmüşsün.
Yazıklar olsun.
Ben ne söyleyeyim?
Ananı satayım.
Ben de dostum bu hareketi yaptım. Ben de dostum bu hareketi... Ufak teknik bir sıkıntı yaşamış olabiliriz arkadaşlar.
Aa çok çabuk bitti lan. Bu çok çabuk bitti bak. Çok ciddiyim, çok çabuk bitti bu video. Like'ımı atıyorum. Yasin Akan'a yorum yapmıyorum. Çünkü sabitlemiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.